Bu yarışı kazanacağız ve şakiri bulacağız. Evet, inanmak aşermenin yarısıdır. O laf öyle değil. Sus ve cıstaklı müziğimin tadını çıkar. Mama macera, başta facia, sonu harika, yarış bu adeta. Şakir'e sakın dur, a bence. Bu oyuna katılmak deneyim bence. Taktik maktik yok, hadi bam bam. Şakir'le başa çıkamazlar, sanmam ne olursa olsun. Kötülere kanmaz, yapamazsın deseler de yine aldırmaz. Abi portala girdi, bölümlere geçti, güvenmedi Ramsey çıktı mı tersi. Teşekkürler Mersi, Dandini dandini dastandikti. Onun adı Şakir, oyunlara hakim. Edin ONU takip, Necati abi sakin. Koca bir macera, ne olacak sanki? Peki akın, ne harat, ne yo. <laughs> yo. yo. پکی آکم نخرد نخرد یو نخرد